Y D S hazırlık derslerine hoş geldiniz. yirmi altıncı ünitede modal'lara giriş yapıyoruz. Bu ünitede üç tane modal göreceğiz. Can, could ve be able to. Modal ne demek derseniz eğer, modal'lar bazı kelimeler, bazı anlamlar katan kelimeler. Bu modal'lardan sonra fiiller kullanacağız. Mesela en basitinden bugün işleyeceğimiz can ebilmek anlamı katıyor. I can swim. Swim yüzmek. I swim derseniz yüzerim ama I can swim derseniz yüzebilirim demiş olursunuz. Bunun gibi daha birçok modalımız var. Hepsini tek tek işleyeceğiz. Bu konular çok güzel. Çünkü hem konuşma dilinde çok işinize yarayacak hem de sınavlarda her zaman karşınıza çıkacak. Şimdi bu derse dönersek. Can yapabilmek eki, ebilmek eki katıyor. Could bunun geçmişi. Could'u bir sonraki ünitede de işleyeceğiz bu arada. Geçmiş zaman anlamında olmayacak. Could'un çok fazla anlamı var ama bu derste sadece biraz daha, e, geçmiş anlamına bakacağız. Ve bir de be able to var. Be able to çok fazla çeşitlendirilerek kullanılabiliyor. Çünkü bütün tense'lerle be able to'yu kullanabilirsiniz. Mesela can şimdiki zamanı, geniş zamanı ve geleceği, gelecek için kullanılır ama be able to'da farklı farklı tense'lerle kullanabileceğiz. Hatta bazı modal'lardan sonra bile kullanabileceğiz. Bütün detayların hepsini tek tek vereceğim. İlk önce can'den başlayalım. Ne olunca can kullanabiliyoruz? Öncelikle eğer ki bir şey possible'sa, yani mümkünse, yes it can be, evet olabilir, ihtimal var anlamında can'i kullanabiliriz. Or allowed, yani izin verildiyse eğer bir şey. For example, you can use my phone. Telefonumu kullanabilirsin. İzin veriyorum. Yine ebilmek eki. Veya that somebody has the ability. Ability, dikkat edin, able, ability bunlar aynı kökten geliyorlar. Yetenek demek aslında. Biri bir şey yapabiliyorsa, yeteneği varsa yine can kullanıyoruz. En çok bildiğiniz anlamı aslında I can swim, yüzebilirim gibi. Üç şekilde kullandık. İhtimal, izin ve yetenek anlamında. Örnek cümlelerine bakalım. Ee, aynı zamanda burası da önemli aslında. We use can plus infinitive. Infinitive fiilin yalın hali, yani birinci hali demek. Modal'lardan sonra eğer ki past modal değilse fiilin birinci halini kullanıyoruz her zaman. Yani I can swim, she can paint, resim çizebilir gibi. Hep he, she de fark etmez. Modal'ların bir güzel yanı da bu. Herhangi bir subject'le, yani I, you, we, they, he, she, hepsiyle aynı modalı kullanıyoruz ve fiilin yalın halini kullanıyoruz. Eğer past modal değilse bunu tekrar altını çizmiş olayım. Ee, infinitive kullanıyoruz dedik. Örnek cümlelere bakalım. We can see the lake from our hotel. Otelimizden gölü görebiliyoruz. Görebiliriz veya görebiliyoruz. İki şekilde de çevirebilirsiniz duruma göre. I don't have a pen. You can use mine. Bu izin vermeydi mesela. Benimkini kullanabilirsin demek. Soru cümlesi yapmış. Sorular da önemli. Dikkat edin. Modal'ları bu defa subject'ten önce alıyoruz. Yani I can demek yerine can you, she can demek yerine can she gibi. Modal'ı başa alarak soru cümlesi yapabiliyorsunuz. Can you speak any foreign languages? Yani hiç yabancı dil konuşabiliyor musun? Konuşabilir misin? Bir sonrakinde I can come and see you tomorrow if you like. If you like istersen demek. Seversen, hoşlanırsan değil. İstersen. If you like, I can come and see you. Yarın seni gelip görebilirim. Dikkat edin, başta da söylemiştim. Can şimdiki zaman, geniş zaman ve gelecek zamanı kapsıyor. Sonraki cümlede the word dream, yani hayal ve hayal etmek kelimesi, hayal, rüya, hayal etmek. Can be a noun or a verb. Zaten burada da onu açıklıyor. İsim veya fiil olabilir. İhtimallerden bahsediyor. İhtimal de denmez aslında ama yine de buna possibility diye kullanabiliriz. Tam böyle bütün cümlelerde bu üç kuralı görmeyebilirsiniz ama e, aklınıza şöyle de yerleştirebilirsiniz. Türkçe'de nasıl kullanıyorsak ebilmek ekini İngilizce'de tamamen aynı şekilde kullanabiliyoruz. Yani burada can be kelimesini ne possibility'ye ne allowance'a e, yakıştıramıyorum burada ama Türkçe'de kullandığınız gibi kullanabilirsiniz. Olumsuzu var tabii de bunun. The negative is can't veya can't. Amerikalılar can't diye kullanır, Britishler can't diye kullanır. Yazı dilinde ise normalde biz bu not'ları hep ayrı şekilde yazıyoruz. Mesela is not diye yazıyoruz. Ama can'de not'ı birleşik şekilde yazılıyor. Bu bir kural. Normal e, konuşma dilinde can't de diyebilirsiniz, cannot da diyebilirsiniz. Hatta cannot da çok kullanılıyor. Daha çok vurgulamak amaçlı. Yazarken dikkat etmeniz gereken şey ise ikisinin birleşik olması. Ne demiş burada? Örnek vermiş bir tane e, olumsuz cümleye. I'm afraid, korkarım ki I can't come to the party on Friday. E, Cuma günü partiye gelemem. Yine gelecekten bahsediyor. I can't come diye yap. Part B'de diyor ki you can say that somebody is able to do something but can is more usual. Can yerine be able to da kullanabiliriz. Is able to demek yerine ona be able to dese daha iyi olurmuş aslında. Bence siz onun üstüne bir be yazın. Çünkü bu am olabilir, is olabilir, are olabilir. İlla is olacak diye bir şey yok. Neden bunu veriyor? Be able to yapısını kullanabilirsiniz can yerine. Ama can'i kullanmak biraz daha yaygın. Be able to'yu kullanacağız. Bazı özel durumlar var. Onlarda daha çok kullanacağız. Ama tabii ki de kullanılabiliyor ama çok tercih edilmiyor aslında. Demiş ki mesela üst tarafta vardı we can see the lake diye bir cümle vardı. Onun yerine we are able to see the lake from our hotel diye de kullanabilirsiniz. We can see veya we are able to see şeklinde. Ama diyor but can has only two forms. Ama e, can'in sadece iki formu vardır. Present, present dedi. Present simple olabilir, present continuous olabilir ve hatta aslında gelecekten, future'dan da bahsederken can kullanıyoruz. Bir de could'u var, yani past hali var. So sometimes it's necessary to use be able to. Bu yüzden bazen be able to kullanmamız gerekir. Be able to birçok tense ve modal'la kullanabiliyoruz demiştim ya, işte burada ondan bahsediyor. Mesela I can't sleep, uyuyamıyorum. Şu andan bahsediyor veya genelden bahsediyor.
Burada ise I haven't been able to sleep recently. Recently son zamanlarda demek. Böyle bir kelime ile present perfect tense kullanırız. Bu cümle de present perfect tense'te bir cümle. I haven't been able to şeklinde. Bu neden been oldu? Be able to'ydu ya ve present perfect tense'te have, has veya olumsuz hali fiilin üçüncü halini kullanıyoruz. O yüzden haven't been şeklinde oldu. Yani o be fiilini perfect tense yapabilmek için üçüncü halini aldık. Son zamanlarda uyuyamıyorum demek. Bunu kullanmasının tek sebebi recently verdiği için. Recently diye geçen bir cümlede perfect tense kullanmanız gerekiyor. Çünkü sadece şu andan değil, geçmişten bugüne kadar olan bir zamandan bahsettiğimiz için. Sonrasında Tom can come tomorrow demiş. Yarın gelebilir. Tamam, doğru bir cümle. Diğer tarafta ise Tom might be able to come tomorrow. Might'ı neyde kullanıyoruz? Bunu daha görmedik. Yapabilmekten e, yapabilmek demiyor. İhtimalden bahsederken kullanıyoruz. Belki gelebilir anlamında. Tom might be able to come tomorrow. May, might ikisi de ebilmek eki ama farklı anlamlarda, sadece ihtimalden bahsederken kullanıyoruz. Burada da be able to'yu ihtimalle birleştirip iki modalı aynı anda kullanabiliyorsunuz. Sonrasında Maria can speak French, Spanish and English demiş. Tamam, normal genel bir şeyden bahsediyor. Burada ise applicants, applicants for the job, yani işe başvuranlar demek. Must be able to speak two foreign languages. Must normalde meli, meli malı eki yap, yapmalı etmeli anlamında. Must be able to derseniz yapabiliyor olmalı anlamı katarsınız. Yani işe başvuranlar iki yabancı dil konuşabiliyor olmalı anlamında. Yine iki modalı birlikte kullandık. Must be able to şeklinde. Bu yüzden be able to yapısı çok önemli. Çok farklı anlamlarda cümleler kurabilirsiniz bu be able to yapısıyla. Sonrasında could'dan bahsediyoruz. Dikkat edin, bu arada could demeyin sakın. Orada bir L var ama kullanılmıyor. Could şeklinde kullanıyoruz. L'siz kullanıyoruz bunu. Sometimes could is the past of can. We use could especially with. Ee, bazen diyor could can'in past'ıdır. Neden bazen diyor? Çünkü bazen e, bazen past anlamında kullanacağız. Bazense geniş zamanda bahsederken kullanacağız. O yüzden bu ünitede sadece past'ından bahsediyor ama. We use could especially with. Özellikle şu fiillerle kullanırız could'u. See görmek, yani I could see görebiliyordum anlamında. I could hear duyabiliyordum. I could smell koklayabiliyordum, kokusunu alabiliyordum. Taste tadına bakmak demek, tadını almak. Feel, I could feel hissedebiliyordum. Remember hatırlamak, understand de anlamak. I could remember hatırlayabiliyordum gibi anlamlar katıyor. Örnek cümlelerine bakalım yine. We had a lovely room in the hotel. We could see the lake. Şimdi bir öncekinde we can see the lake diye kullanmıştı. O andan bahsediyordu. Burada ise bunu sınavda nasıl yapacağım derseniz e, burada çok kafa karışıklığı oluyor. Ben ne zaman can, ne zaman could kullanacağım derseniz yanındaki cümleye bakın lütfen. Bu cümle geçmiş zamanda bir cümle. We had a lovely room. Yani have'in geçmiş hali. Perfect tense falan değil. Sadece sahip olmak veya benim var, senin var da anlamındaki have.
Güzel bir odamız vardı. Geçmişten bahsediyoruz. O yüzden we could see the lake. E, gölü görebiliyorduk anlamında. Bu taraf geçmiş olduğu için burada da yine could kullanmam gerekti. Sonrasında as soon as I walked into the room. Walked geçmiş zaman hali, ed'li hali. Odaya girer girmez I could smell gas. E, gaz kokusunu alabildim. Gazı kok kokusunu alabildim deriz biz. I could smell gas şeklinde. Sonraki cümlede past continuous vermiş. I was sitting. Bu da past tabii ki. Oturuyordum. I was sitting at the back of the theater. Tiyatronun sonunda, arkasında oturuyordum. And couldn't hear very well. Ve çok iyi duyamıyordum. Olumsuz hali. Could ve couldn't şeklinde. We also use could to say that somebody had the ability to do something or was allowed to do something. Could'u aynı zamanda birinin e, yeteneğinden bahsederken de kullanabiliriz veya izin verilmiş olan bir şeyden bahsederken de kullanabiliriz. Bunlar aşağıdaki cümleler bunlara örnek. My grandfather could speak five languages. E, dedem veya işte büyük babam beş dil konuşabiliyordu. Geçmişten bahsettik. Diğer tarafta we were totally free. Tamamen boştuk, serbesttik. We could do what we wanted. Ne istediysek yapabiliyorduk. We could do şeklinde, yani we were allowed to do. Yapmamıza izin vardı anlamında. Bir yetenekten bahsettik, iki izinden bahsettik. Şimdi asıl önemli kısma geliyoruz. En önemlisi diyelim ya da. Could ve be able to kısmı was able to şeklinde vermiş. Bu yani geçmişten bahsettiğini belirtmek için söylüyor. We use could for general ability, yani genel bir yetenekten bahsederken kullanırız. And with see, hear, et cetera ve az önce verdiği şu işte hatırlayabiliyordum, anlayabiliyordum gibi kelimelerden bahsederken çok fazla kullanabiliyoruz. My grandfather could speak five languages. Aynı cümleyi vermiş. I could see them but not very clearly. Onları görebiliyordum ama çok açık, çok net değil anlamında. See fiiliyle bir örnek vermiş. Ama şimdi neye dikkat etmemiz gerekiyor burada? But to say that somebody succeeded in doing something in a specific situation. Muhtemelen bu cümleden pek bir şey anlamıyorsunuzdur. Diyor ki ama biri somebody, biri spesifik yani özel bir durumda bir şeyi başardıysa eğer o zaman we normally use was were able to or managed to. Özel bir durumdan bahsederken was were able to kullanıyoruz. Managed to da yapmayı başardım anlamında bir cümle. Normalde yönetmek demek ama I managed to do it, onu yapmayı başardım anlamında. Size daha güzel bir ipucu vereceğim. Could yapabiliyordum diye çevirebilirsiniz. Was were able to, managed to yapabildim diye çevirebilirsiniz. Bu size çok güzel bir fark yaratacak arada. Could yapabiliyordum, diğeri yapabildim anlamında. Yani yapabildim derken özel bir durumdan bahsettik. Mesela şurada olduğu gibi was able to escape. The fire spread quickly. Ateş çabucak yayıldı. But everybody was able to escape. Ama herkes kaçabildi. Yani kaçabiliyordu derseniz tekrar eden bir eylem gibi olur. O yüzden spesifik bir eylem olduğu için was able to escape diye yapıyoruz. Yani kaçabildi anlamında. Bunlarda could kullanmıyoruz. Dikkat edin. Spesifik bir durumdan bahsediyorsak.
Diğer tarafta I didn't know where Max was. E, Max'in nerede olduğunu bilmiyordum. But I managed to find him in the end. Ama sonunda onu bulabildim. Bulabiliyordum değil, bulabildim. I managed to find şeklinde. Dikkat edin, managed diye kullanıyoruz. Geçmiş zaman olduğu için bunun da bir ed takısı var. Ve sonrasında compare demiş. Could'la manage to'yu compare edeceğiz. Manage to yerine was were able to da kullanabilirsiniz. Aynı şey. Bu cümle çok güzel, karşılaştırma çok güzel. Jack was an excellent uh, tennis player when he was younger. İşte çok harika bir tenis player'dı. He could beat anybody. Herkesi yenebiliyordu. Beat yenmek demek. Win kazanmak ama birini yenmekten bahsederken beat diye kullanıyoruz. Buna da dikkat edin. He could beat yenebiliyordu. Altta da açıklamasını vermiş. He was good enough to beat anybody. Herkesi yenebilecek kadar iyiydi. He had the ability. Yeteneği vardı. Sonraki cümlede ise Jack and Andy played a match yesterday. Dün bir maç oynadılar. Spesifik bir olaydan bahsediyoruz. Andy played well but Jack managed to beat him. Andy iyi oynadı ama Jack onu yenmeyi başardı veya yenebildi. Manage to başarmak gibi de çevirebilirsiniz veya yapabildi. Manage to beat him özel bir durumdan bahsettiğimiz için manage to diye kullandık. Ve sonrasında couldn't var bir de, bunun olumsuz hali couldn't veya could not is possible in all situations. Özel bir durum olsun veya olmasın, genel bir şey olsun, olumsuz hali için couldn't'ı ikisinde de kullanabiliyoruz. Yani her iki durumda da kullanabiliyoruz. Özel veya genel. My grandfather couldn't swim. Bu genel bir şey. Ee, büyük babam yüzemiyordu. I looked for Max everywhere. Her yerde baktım. But I couldn't find him. Ama onu bulamadım. Yüzemiyordu, bulamadım. E, spesifik durum. Andy played well, iyi oynadı, but he couldn't beat Jack. Ama Jack'i yenemedi. Yine spesifik durum. Yani couldn't'ı iki durumda da kullanabiliyoruz. Konu anlatımımız bu kadar. Kısacık bir özet geçeyim hemen. Can'i possibility yani ihtimal, e, izin ve e, yetenekten bahsederken kullanabiliyoruz. Olumsuz hali can't veya can't, yazılışı da cannot şeklinde eğer ki e, kısaltmadan yazacaksanız. Be able to'yu da can yerine kullanabiliriz ama can normalde daha yaygındır. Be able to'yu az önce anlattığım gibi daha özel durumlardan bahsederken kullanacağız veya bir tense eklememiz gerekiyorsa o zaman be able to kullanacağız. Perfect tense'de mesela can't'i kullanamayız veya can'i kullanamayız ama be able to şeklinde kullanabiliriz. Might be able to diye kullanmıştık. Bazı modallarla ve diğer tüm tense'lerle kullanabiliyoruz. Sonrasında could'un geçmiş zaman anlamından bahsetmiştik. Bu fiillerle özellikle şunu yapabiliyordum gibi anlamlarda kullanırken could'u kullanıyoruz. Ve son olarak da could ve was able to'yu karşılaştırmıştık. Özel bir durumdan bahsediyorsak eğer was were able to veya bunun yerine managed to diye kullanıyoruz. Genel bir şeyden yapabiliyordum anlamında bahsederken could şeklinde kullanıyoruz.
Şimdi bakalım egzersizlerde nelerden bahsediyor, ne istiyor bize, bizden. Complete the sentences using can or be able to. Neyse ki burada doğru vermiş artık be able to şeklinde. If can is not possible, use be able to. Normalde can kullanacağız. Ama bize ekstra bir e, modal veya ekstra bir tense gerekiyorsa o zaman be able to'yu kullanacağız. Bakalım. Gary has traveled a lot. He can speak five languages. beş dil konuşabilir. Genel bir durum, can uygundur burada. İkincisinde ise I haven't been able to sleep very well recently. Son zamanlarda iyi uyuyamıyorum anlamında. Haven't olduğu için, yani perfect tense'ten bahsettiği için be able to yapısını kullandık ve fiilin üçüncü halini alarak been şeklinde yaptık. Şimdi diğeri Nicole blah blah drive but she doesn't have a car. Ama arabası yok. Genel bir şeyden bahsediyor. Ama diye kullandığı için şöyle yapacağım. Can drive diye kullanacağım. Genel bir durumdan bahsediyorum. Araba sürebilir, araba kullanabilir ama arabası yok. Nicole can drive. Diğer tarafta I used to. Used to'yu biz daha önce işledik. Bu kitapta mıydı, öncekinde mi hatırlamıyorum ama eskiden yapabildiğim, yaptığımız, şu anda yapmadığımız şeylerden bahsederken kullanıyoruz. Used to'dan sonra da can kullanamayız. O yüzden be able to kullanmak zorundayız. I used to be able to stand on my head. Kafamın üzerinde durabiliyordum. But I can't do it anymore. Ama artık yapamıyorum. Açıklamasına vermiş. Eskiden yaptığımız, şimdi yapmadığımız bir şeyden bahsettiğimiz için used to kullandık ve yapabilmekten, yetenekten bahsettiğimiz için yanına bir de be able to'yu getirdik. Neden burada am is are yok veya was were yok? Used to'dan sonra fiilin yalın hali kullanılır çünkü o yüzden used to'dan sonra be kullandık. Ama mesela haven't'tan sonra fiilin üçüncü hali kullanmamız gerekiyordu. O yüzden burada been'i kullandık. Bunlara çok dikkat etmeniz gerekiyor. Sonrasında beşte I can't understand Mark. E, anlayamıyorum Mark'ı. I've never. Yine perfect tense'te kullanmış. I never been able to understand him. Onu hiçbir zaman anlayamadım. altıda I can't see you on Friday. E, Cuma günü seninle görüşemem, seni göremem, seninle görüşemem. But I e, meet you on Saturday morning. Ama e, cumartesi sabahı görüşebilirim. O yüzden genel bir şeyden bahsediyorum. I can meet you şeklinde yaptım. yedide ask Catherine about your problem. Sorunun hakkında e, Catherine'e sor, onunla görüş. She might, might ile kullanmış. Possibility'den bahsediyorduk. Yani ihtimalden bahsederken kullanıyoruz. Ve can kullanamam. She might be able to help you. O sana yardım edebilir belki anlamında bir cümle. Ve sekizde you have to be careful in this part of the city. Şehrin bu bölümünde dikkatli olman lazım. Dikkatli olmalısın. It can be dangerous diye kullanabiliriz. Bir ihtimalden bahsediyoruz. It can be dangerous. Michael has lived in Italy a long time. Ee, uzun süre İtalya'da yaşadı. So he should. Should yapıyor olmalı anlamında kullanacağız. He should be able to. Yani İtalyanca konuşabiliyor olmalı anlamında bir cümle. Should meli malı eki getiriyor. Bunların hepsini detaylı işleyeceğiz diğer modalları.
Şimdi bakalım, burada kendimiz cümle kuracağız. Siz yorumlara yazarsanız ben de düzeltirim eğer yanlış varsa. Yanlış yoksa da e, doğru diyerek yorum yaparım her zaman için. Write sentences about yourself using the ideas in brackets. Yani parantez içerisindeki size bir soru, soru değil de bir fikir veriyor. Onunla ilgili bir cümle kuracağız. Demiş ki something you used to be able to. Used to dediğimiz eskiden bahsediyoruz. Eskiden yapıp şu anda yapamadığımız bir şeyden bahsedin diyor. I used to be able to sing well. İyi şarkı söyleyebiliyordum, artık söyleyemiyorum anlamında. Something you used to be able to do. Yine aynı şekilde siz yapın demiş. Siz eskiden ne yapabiliyordunuz, şu anda ne yapamıyorsunuz? Mesela hızlı koşabiliyordum gibi bir cümle olabilir veya sizin aklınıza gelen başka bir şey. Üçüncüsü something you would like to be able to. Dikkat edin, would like'la da kullanabiliyoruz. You would like to be able to. Yapabilmeyi isterdim anlamında. Neyi yapabilmeyi isterdiniz? Onun cevabını verir, verebilirsiniz. Yani I would like to do. Would'un kısa hali D şeklinde yazıyoruz. I would like to do artık her neyse siz yazın. Something you have never been able to do. Have never been, yani bugüne kadar hiç yapamadığınız bir şeyden bahsederken kullanabilirsiniz. I've never been able to artık her neyse. Şunu hiç yapamadım derken bir cümle kurabilirsiniz. Sonrasında yirmi altı nokta üçe geçtik. Complete the sentences with can, can't veya can't, could ve couldn't. Bunlarla, bu fiillerle bunları kullanacağız. Genel bir şeyden mi bahsedeceğiz? Yani geniş zamandan mı, geçmişten mi, olumlu mu, olumsuz mu, bunlara bakalım. I'm afraid I can't come to your party demiş. E, next week, gelecek zamandan bahsediyor. O yüzden can't diye kullandık. When Dan was sixteen, geçmiş zamandan bahsediyoruz. Dikkat edin, was var. He, blah blah. He could diye kullanacağım. He could uh, run'dır muhtemelen, vardır run diye bir şey. He could run one hundred meters in eleven seconds. on bir saniyede yüz metre koşabiliyordu. He could run şeklinde yaptım. Koşabiliyordu. Are you in a hurry? No, I've got plenty of time. Plenty of çok demek, a lot of gibi. Hayır, e, acelem var mı diye soruyor. Hayır, çok zamanım var. I can wait diye kullanabiliriz. Şu andan bahsediyoruz. O yüzden I can wait. I can wait. dörtte I don't feel good this morning. Bu sabahtan bahsediyor. Ee, iyi uyuyamam. Yani bu, bu sabah iyi hissetmiyorum ama diğer tarafta last night diyor. Dün gece. Dün gece uyuyamadım diyebiliriz. I couldn't. I couldn't sleep well. Well'ini kullanmamış. I couldn't sleep last night. Y değil tabii ki bu V. Can you speak a little louder? A bit louder biraz daha yüksek sesle demek. Biraz daha yüksek sesle konuşabilir misin? Seni duyamıyorum. I can't hear you veya I cannot diye de yazabiliriz. I cannot Bileşik yazıyorum, dikkat edin. I cannot hear you very well. Seni çok iyi duyamıyorum demek. Altıda I was amazed when I heard the news. Amazed şaşırmış demek. Şaşırdım. When I heard the news yani haberleri duyunca. Ne deriz? Believe kaldı mesela burada. İnanamadım diyebiliriz. I couldn't believe it. I Özel bir durumdan bahsediyor. Dikkat edin ama olumsuz olduğu için I couldn't diye kullanabiliyorum. I couldn't believe it. Ona inanamadım şeklinde. Ve bu bölümde ise was were able to şeklinde yapacağız. Özel durumlardan bahsederken kullanıyorduk. Dikkat edin. Did everybody escape from the fire? Yapmıştık bunu. Yes, the fire spread quickly but everybody was able to escape. Ama herkes kaçabildi. Özel durumda. Sonrasında did you finish your work this afternoon? Yes, there was nobody to disturb me. Disturb rahatsız etmek demek. Beni rahatsız edecek kimse yoktu. There was nobody. So I was able to finish diye kullanacağım. Bu yüzden bitirebildim. I was able to finish. Ve üçte did you solve the problem? Ee, çözdün mü sorunu? Yes, we did. Evet, çözdük. Ha, siz diye soruyor. Çözdünüz mü? Biz diye cevap veriyor çünkü. Yes, we did. It wasn't easy. Kolay değildi. But we were able to. But we were able to solve it. Veya do it diye de kullanabilirsiniz. Tekrar e, solve'u kullanmak zorunda değilsiniz. Bir fiili tekrar kullanmanız gerekiyorsa eğer onun yerine do da kullanabiliyorsunuz. We were able to do it. Dörtte did the thief get away? E, thief hırsız demek. Get away de kaçmak demek. Kaçmak, kurtulmak. Kaçtı mı hırsız? Yes, no one realized what was happening. Kimse fark edemedi, anlayamadı ne olduğunu. And the thief was able to. Ve kaçabildi. Özel durumdan bahsettik yine. And the thief was able to get away. Ve sonrasında could, couldn't ve managed to. Managed to, was able to ile aynı şeydi. Ben bazen yanlışlıkla managed to yerine was were able to dersem yanlış anlamayın. Aynı şey olduğu için siz onu managed to diye değiştirebilirsiniz. Şimdi ne için kullanıyorduk? Could yapabiliyordu anlamında. Couldn't yapamıyordu veya yapamadı. Özel veya spesifik, e, özel veya genel durum fark etmez. İkisinde de kullanabiliyoruz couldn't'ı. Managed to'yu ise özel bir durumdan bahsederken geçmişte yapabildi anlamında kullanıyoruz. Was were able to ile aynı şey. Ee, açıklamaları bu defa okumayacağım. Bunların hepsini yapmıştık çünkü çok da uzatmak istemiyorum. Dörtten başlayacağım. Ama burada bilmediğiniz bir kelime var. Ee, ikna etmek demek. Persuade diye okunuyor. But we managed to persuade them. Onları ikna etmeyi başardık demek. Cümleye de bir bakayım başlamışken. They didn't want to come with us at first. Önce bizimle gelmek istemediler. But we managed to persuade them. Ama onları ikna etmeyi başardık. Şimdi biz devam edelim. Jessica had hurt her foot. Bu hangi tense'te bir cümle? Past perfect'te had ve fiilin üçüncü hali. Ee, bacağını incitmişti. Pardon, ayağını incitmişti. And walk very well. Çok iyi yürüyemiyordu.
Couldn't. Özel durum ama couldn't'ı kullanabiliyorum olumsuz olduğu için. Couldn't walk very well. Beşte there was a small fire in the kitchen. Küçük bir ateş varmış. Biraz ateş varmış kitchen'da. But fortunately, neyse ki demek ama neyse, neyse ki I was able to, özel durumdan bahsediyoruz. I was able to put it out. Put out ateşi söndürmek demek. I was able to put it out. Yangını söndürmek anlamında. Altıda the walls were thin. Duvarlar inceydi. And I blah blah hear people talking in the next room. E, yan odadaki insanların konuşmasını duyabiliyordum. I could hear. Aslında burada kontekste bağlı olarak şeyde I, I was able to diye de kullanabilirsiniz. Çok özel bir durumdan bahsediyorsa eğer e, bir hikaye anlatmıştır. İşte dinlemeye çalışıyordum. Duvarlar inceydi, duyabildim demek isterseniz I was able to. Ama duyabiliyordum derken genel bir şeyden bahsediyorsanız eğer duvarlar hep incedir. Benim komşumun da öyle. Bütün söylediklerini duyuyorum. O yüzden could diye kullanabilirdim. Sonrasında I ran my first marathon recently. Recently'den bahsediyor. Son zamanlarda ilk maratonumu koştum. It was very hard. Çok zordu. But I managed to finish. Managed to finish. Ama bitirmeyi başardım. Özel bir durumdan bahsettiğimiz için could kullanmadık. Managed to diye kullandık. sekizde my grandmother loved music. Loved diye kullanıyor. Dikkat edin. Severdi. Müziği severdi. She blah blah played the piano very well. Özel bir durum değil. Genelde çalıyordur zaten. Çalabiliyordur eskiden. She could play the piano very well. dokuzda we want to go to the concert but we blah blah get tickets. E, konsere gitmek istedik ama biletleri alamadık. Ama dediğine göre olumsuz bir şey yapacağız. But we couldn't get the tickets. Özel durum ama olumsuz olduğu için could yapısını kullanabildim. Ve son olarak a girl fell into the river. Fall into diye kullanıyoruz, suya düşmek anlamında, dikkat edin. E, nehre düştü. But some people, ama bazı insanlar pull her out. Onu çekmeyi başardılar. Özel durum. Managed to pull her out. She's alright now. Şu anda iyi, sorun yok anlamında bir cümle. Can, could, be able to bu kadar değil. Çünkü dediğim gibi could'u be able to'yu artık geçtik ama could'u ve could have done'ı işleyeceğiz. Çok farklı anlamlar olacak. Dikkat edin, bu şu an işlediğinizden bambaşka şeyler göreceksiniz. E, modallar çok önemli. Umarım anlayabilmişsinizdir. Gerekirse tekrar edin. Bütün modalları kesinlikle tam anlamıyla öğrenmeye çalışın. Çok işinize yarayacak. Şimdilik bu ders bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.